Sabah?
Arkadaşlar yanlışlıkla biraz önce videoyu kapattım yanlışlıkla.
Ha?
Kaydı kapattım. Ama işte gösterdim size. O kameraya baksanız. Bir de oyun burada var salak.
Sen televizyon falan para vermedin değil mi orada?
Telefon. Evet.
He?
Şapı kapoça
Vermedim ya. Niye vereyim çocuğa?
Niye aldın peki?
boşamı kamucuga. Lopo. Lopo 5-2. Lopo 2. Lopo 2 oynuyoruz arkadaşlar. Siz okuyamıyorsunuz. Siz okuyabiliyorsunuz. Belki 10 yaşında bir insanlar da vardır. Bilmem yani. Hangisini seçsek? Fat. Fat'ı seçtim arkadaşlar. Melisa'yı seçtim.
Nasıl kaza yapmış bu kardeşi çünkü?
Melisa. Şurada.
Kasanın damperiymiş ya.
Wow dedi. Wow dedi. Şimdi bunu pişirelim bakalım.
Çiğ getirdi.
Çıtır çıtır olacağım abicim sen.
Çiğ getirdi buraya.
Bak.
Kim getirmiş lan?
Onu ekleyeceğim. Gördün. Ketçap da ekle.
Para ne aldın lan?
Mayonez de ekle. Acı da ekle. Bir tane daha başka bir acı.
Ne aldın oğlum şimdi?
Limon.
He? Amına koyayım 200 lira mı aldım lan?
Pul biber.
He?
Al. Tamam.
Şuran çerez bana ver çerez.
Hadi yeter lan.
Yani çerez değil mi?
Oğlum.
Biliyor musun?
Oh. Güzel mi? Çok kötü. Salak. Oğlum bak.
Telefonun nerede? Batuhan.
Ne burada?
Al telefonu oğlum, annen telefonu yeni siker.
Bak bak.
Siktir git be.
Anne.
Hangisi acaba?
Bak yine.
Ben benim telefonumu alma, anneninkine veriyor.
Bak bak anne. Anne. Anne bak. Anne
Gerizekalı.
Sen kaç para harcadın bugün, kaç para?
video yine kayıtta. Anne.
Sus be, sus bak.
Amına koydum al o paranı bir daha geri gitmezsen.
Anne yine kayıtta video. Anne.
Evet, sen hiç koymuyorsun maşallah.
Anne.
Görüyorsun ha.
Video yine kayıtta.
Ne yaparsan yap Batuhan.
Biliyor musun?
Evet.
<coughs>
Oğlum. Anne o kaçacak şimdi deme
Ananı. Ben bundan da çıkıyorum. Güzel değilmiş. İstemiyorum. İstemiyorum. Baba.
Hı.
Baba oyun yükleyebilir miyim ama ücretsiz.
Ücretsiz yükleyebilirsin tabii.
Ücretli yükleyemem biliyorum. Hep ücretsiz oyunlar yüklüyor. Ama onu bir tane o Hello Neighbor oyununu da yüklemek istiyorum. Ama o da telefona uygun değil. O yüzden yükleyemiyorum. Google Play'e girdim. Aa, mesela Free Fire olabilir. Baba, ben bu oyunu yüklüyorum.
Hı.
Free Fire.
Ücretsiz mi?
Ücretsiz bak.
Tamam yükle.
Ceylan istiyorsa zaten bana laf düşmez. Ben isterim ki oğlunun da Ceylan'ın da yanında ol.
Free Fire yüklüyorum. Free Fire yüklüyorum. Pıçko pıço bu. Sokaklar boş, herkes karantina. Sokaklar boş, herkes karantina. Kortin. O bof. Cowboy cowboy cowboy. Bıyıklarına kadar. 9. Ulan biz bunu bu yükleyene kadar video izleriz lo. Sokaklar boş, herkes karantina. Başımı sarmış herkes karantina. Sokaklar boş, herkes karantina. Sokaklar boş.
Çatlamayan cinsten şeymiş, yumurtaymış.
Lu.
İşte bizim Bıdı Bıdı Osman. <laughs> Bunun adı Bıdı Bıdı Osman. Bir şeye bakıyorlar. Karga var orada.
Geliyor, geliyor, geliyor. İnişe geçti.
Balina. Aa, bu balina ölmüş. Bu şey de onu yiyor, ne yapıyor? It's a huge. Bu diyor çok büyük bir.
Baba.
Evet oğlum, bu çok büyük bir balina diyor. Ve diyor bu şeye diyor, su parkına doğru şey yapıyor diyor, gidiyor diyor.
Seferin kızı. Baba Çapatı diyor.
Ne oldu? Ha, goy varmış burada, tamam. Şimdi şey almamız lazım. 4200 diyor ya. Ha, şundan bir alalım.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
1200 kaldı.
Selamünaleyküm hayırlı işler amcam kızları nazlı değiller.
Evet oğlum, onu da çatlatacağız, dur.
Bir ben bulamadım da zoruma gider.
Şunu da alalım.
Gözü kalın koduman değiller.
Bu da lazım. Bak şimdi kimler geliyor. 9. leveldeyiz. Koreli diyor, balina avcılarıymış bunlar babam. Koreli balinaları avlıyormuş bu terbiyesizler babam. Bak şu bıyıklı mıyıklı ya, pis bunlar.
Baba bana çapatıyor baba.
Evet oğlum, balinaya çarpışıyorlar, çarpıttırıyorlarmış bunlar.
Baba onu bak.
Tamam bastım oğlum, benim hatam doğru. Şimdi onlar bak, onlar bizim peşimizde bak, balinayı avlamışlar, öldürmüşler balinayı.
O ne?
Pis avcılar, hiç sevmiyorum o avcı.
Baba bana çapatıyor baba.
Evet oğlum. Şimdi hazır mısın babam?
Baba onu.
Aldım.
Bunu baba çapatıyor.
Tamam aldım. Şimdi o balina avcılarını atıyoruz oğlum. Bas babam.
Baba.
Bas.
Baba.
Halimle birlikteyim de.
Baba bırak basıyor.
Böyle yatırırsam sana gelsem olur mu?
Tamam bas. Oba oba, dur sekti. Ben şeyi niye seçememişim üçlü atanı?
Baba bana çapatmıştı.
Gangnam yazıyor. Gangnam Style. Değmesin bize mümkünse artık. Oo aferin. Yandan geçti, yandan geçti. Şunu alalım. Hah şimdi. Şöyle bas babam. Bas bakayım oğlum. Çok güzel bir atış. Değsin. Hepsine birden değdi. Öndeki ikisine değdi güzel. Köpek balığına da değdi. Yalnız çok zor. Çok zor. Bunlar nasıl Koreli ya? Çinlilere benziyor daha çok. Eyvah gitti bizim üçüncü kişi. Kimse o? <laughs> Hepimize birden değdi ya. Şaka gibi. Hit me baby one more time diyor yine bizim elemanlar. Bas babam.
Basıyorum.
Basıyor. Oğlum yavaş bassana şuna.
Bas.
Basamıyorsun, yavaş bas.
Bas.
Aferin. İşte bu.
Baba, baba, baba bastım.
Tamam öndeki. Ölmüyorlar oğlum bunlar ya. Bak bir de dövmesi var. Kalpten dövme yapmışlar. Değecek bu. Bu değer. Bu değer. Arkadaki gitti. Bebek gitmesin bebek. Bebek gitme bebek. Güzel. Bizim de gücümüz sağlanmış ya. Çelik yelek falan yok mu? Çelik yelek alsak. Dur bekle. Bekle. Yolla babam. Bas. Bas babam. Aferin sana. Değer artık bu. İşte bu ikisi gitsin artık ya. Şu öndeki ikisi bir gitsin ya.
Ye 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 hepsini ye hepsini ye.
Gitti. O da gider. O yaşlı amca da gider, sakallı olan gitmedi.
Koman küçülmüş karışmam bile ben.
İnada bak ya.
Ye.
Yaşlanmışsın gelmişsin 90 yaşına hala. <laughs>
Woo!
Gitti. Mis dedi bizimki.
Bastı! Gidiyor gidiyor. Eğer bir öndeki yaşlı amca gitti. 92 yaşında eyvallah. O da gitti. Tek bir kişi kaldı. Onunki de bazuka atıyor. Ne atıyor öyle ya? Büyük bir şey atıyor. O da geçti. Mist. Mist. Bir tane daha oğlum. Aynı yere doğru. Salla babam. Bas babam. Salladı kafayı salladı. <laughs> Tamam evet oğlum. Bas oradaki amcaya da vur şu. Değsin oradaki amcaya. Allah Allah seni genç Osman. Atışına kurban senin be. Tek atışta indirdin oğlum.
Batuhan sen niye kendi şeyinden video izlemiyorsun?
Sevin babam. Sevinsene oğlum. Çocuğum sevinsene.
Tabletinden.
Kazandık oğlum.
<laughs> Kazandığımızın farkında. Onun aklı o yumurtada kaldı. Çatlar çatlamıyormuş oğlum o. Tamam bir bölüm daha oynayalım. Son bölüm. 1800 altınımız var. Tamam basacağım oğlum. Şundan alalım.
Baba buraya nasıl geldim bilmiyorum.
Şu bir güzel şu üçlü. Güzel.
En son yarış geldim.
Bir tane de roket alalım. Bir şey söyleyeyim mi? Şu üçlüden bir tane daha alalım. Ondan sonra bir tane yeter. Helikopterler tamam bastım oğlum. Security diyor. Drone atak diyor. Drone saldırısı. Evet oğlum onu bastım babam. Bir tane güvenlik görevlisi var. Of bir tane drone var. Bir tane. Hakikaten oğlum o ne ya? O ne ki acaba? Dur bakayım. Hazır mısın babam? Bas babam. Of! Oh! <laughs> Helal olsun sana be. Security droneları iki tanesini haşat ettik.
Baba uçak kapatıyor.
O da atıyor üçlü. Eyvah. Vallahi o da üçlü atıyor oğlum.
Baba kırmızı kapatıyor.
Evet oğlum, kırmızı çarpışıyor. Şimdi
Öndür abi.
Selam.
Hello.
Ben Buddy. Ben sanal bir İngilizce
Öndür abi.
Önce kızımın yanındaydım.
öğretmeniyim. Birlikte.
Öptüm, sarıldım, o da bana sarıldı.
Hadi Ersin abi yanına gidelim lan.
şey yaslan babam.
Kırmızı
Tamam yaslan şöyle.
Sarılmak isteriz birbirimize yani.
Ben bas deyince bas. Bas hadi bakayım.
Ha?
Baba kırmızı kap.
Bas. Evet kırmızı. Evet bas.
Ne bileyim ben?
Aferin güzel. Biri gitti. Of ölsün artık o.
He?
Düşsün yere suya. Bitti. İndi aşağıya o.
Vallahi onlar yanına gitti galiba.
Şaka mısın?
Baba gidiyor.
Hayır. İnanmıyorum. Eyvah ya nasıl şey olmaz.
Bir saat oturur geliriz diye.
Bir daha aynı yere.
Bir saatten fazla kalmayız ama.
Salla babam. Vur babam. <laughs> Hayır hayır yani şey.
Bana Ahmet'ten şey yapacaklar iğne.
Hayır ya. Olsun security. Üçü birden security'ye gitti. Artık bu security adamsa düşer.
He?
Hadi be.
Ahmet amcadan iğne yapacaklar bana arkadan.
Peki. Az kaldı az oğlum. Geçeceğiz burayı da ama çok iyi sallıyor dronlar ya. Eyvahlar eyvahlar. Bittik mi?
Babadan ha.
Düştük mü? Bebek gider mi?
Ahmet'in tam deliğinden önce konuşuyor.
Bebek gitmedi be.
Baba
Gitmedi bebek. Şimdi bir dakika oğlum, çok enteresan bir şey yapacağız. Roket sallayacağız babam, roket.
Ne diyorsun ya?
Dur. Dur. Nereye biliyor musun?
Sabah şimdi kesti.
Salla babam. Tamam salla. Salla babam. Bastı. Evet. Hiç kimseye değmedi. Şaka mısın ama? Tamam security gitti.
Küvete vuracağım ben.
Baba gene batırıyor.
Bizim öyle konuşuyor. Ahmet'ten duydum.
Baba gene kırmızı
Richie Rich gitti. Richie Rich'e güle güle dedik. Bizim bıdı bıdı Osman duruyor bir tek. Bir roket daha salla oğlum. Nereye biliyor musun? Sal şey yap babam, bas.
Baba bebek kapatılıyor.
Evet oğlum bebeği çarpıştırıyoruz. Bas şimdi düğmeye. Bas bakayım. Yeter artık. İşte biri gitti. Ama o zaten gidecekti ya. Tüh öbürünü değiydi. Bir tane security kaldı.
Baba öbür
Ay güzel. Bu bir şans, bu bir işaret.
öbür.
Bir saat durar geri geliriz ama.
Evet oğlum başka alternatifimiz yok zaten. Mecburuz buraya sallamaya. Yolla babam. Bas babam.
Bir saat durar geri geliriz.
Bas. Güzel bir atış. Gene gittin kek şeyi vurdun.
Hadi gidelim.
Aferin be. <laughs> Atışa gel ya. Martıdan sektirip security'ye vurdu ama ölmedi o security. Şu kadarcık şey gücü kaldı.
Babamın şimdi sordu geliyor ama.
Şaka mısın? Hayır değmesin. Hayır hayır. Hayır.
Geliyor ama sadece profesyonel gün hazırlansın falan işte.
Hayır ya. Dur bir tane tek dişi kalmış canavar.
Bilmiyorum ne
<laughs> Bu da tutturamayabilir. Bas bakayım oğlum.
Baba batıyor.
Evet oğlum bas bakayım. Nereye gidecek bilmiyoruz ki. Eyvah olmadı. Biraz daha yakına atmam, aşağı atmamız lazım. Ama lütfen lütfen. Hayır hayır. Güzel. Hayır hayır.
Evet, bu bir şans.
Birkaç kere gördüm hemen soruyor.
Şu güzel bir atış sanki. Bas bakayım oğlum. Aa, olmadı, bir daha.
Var, Ahmet.
Bas.
Ama sen sürekli burada duracak. Burada yani
Aferin. Düş artık security. Düş. Evet gitti. Oğlum bir tek oradaki amca kaldı. Şu amca kaldı. O da artık oradan vuramasın mümkünse. Lütfen ortada koyu var ya. Hayır. Değme. Çok.
Yani
<laughs> Son atış oğlum. Hazır mısın babam? Şu güzel bir atış bence. Bas. Bas bakayım babam. Evet güzel bir atış. Değsin ulan. Hayır be. Biraz daha yukarıya atmamız lazım. Security attı. Değer mi değmesin. Değdi, inanmıyorum. Çok az kaldı oğlum ama ölmeyelim lütfen. Hayır. Evet güzel. Son bir atış hakkımız var. Hızlandırılmış spiker modu.
Değerli izleyiciler, dur oğlum hemen niye bastın ya? Çok erken bastın babam. Yok artık LeBron James. Yok artık LeBron James değmedi. Suya düştü. Suya düştü. Son şanslar bunlar artık. Maçın hakemi. Son düdüğü. Basma oğlum, bir dakika bekle. Şimdi bas babam. Bas salla babam. Çok güzel bir atış bu. Değsin artık. Security'ye inanmıyorum. Şemsiyesi var. Koruyor onu. Korumasın. Şemsiyesi koruması mümkünse. Security şimdi bastı attı. Değmez o bize. Değmez o bize. Değdi.
Hayır. Yenildik babam. Pekala. Bu videodan bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın gençler.
Telefon sende kalsın.
Gömçürün beğen butonuna. Gömçürün. Evet oğlum. Hadi güle güle yap babam.
Gel hele.
Bir de kalp yap babam böyle. Kalp yap. Aferin.
Hayalindeki evin mimarı sen ol. English Home resim çerçevesi, dekoratif peluş puf, Mudo konsept duvar saati ve çok daha fazla.
Arkadaş yapacağız. Bugün çok güzel bir videomuz var. Bugün size yemek yedireceğim.
Değil mi? Sakız mı yedireceğim bize?
Gel gel.
Açım, aç, açım.
Burada gördüğünüz üzere 255.989 tane sakız var ve hepsi ekşi yüz. Şerefsiz bak çiğniyor, görüyor musun? Almış içinden ben görmeden çiğniyor. Bak döküyorum, iyi izle. Hadi bakayım. <laughs> Yapıyormuş size.
La oğlum siz ne kadar komiksiniz var ya, bunları yemek yerine böyle şey ezelim. Yemekle şaka olmaz.
Bizim iğrenç espri videosuna Mustafa'yı almamız lazımdı. Doğal espri yapsa yetiyordu zaten. <laughs> Oğlum bütün moralim bozdu ya. Şimdi bugün bunlara sıra sıra herkese böyle ekşi yüz vereceğim. Ekşi yüz yeme challenge yapacağız. Kim daha fazla yerse ona 100 tane daha ekşi yüz vereceğiz. Çok saçma bir içerik. <laughs> Şunu Allah aşkına şunu çeksene.
Lan kardeş hayırdır lan.
Üstü kot ceket aldı.
Mustafa kombinle hayranım.
Çok mu faça?
Çok faça. Kapak. Kapak. Herkese sırayla bir tane veriyorum. Tut. Ağız. Tut. İlk sen at. Bak şimdi <laughs> bak.
Çene kasları çıktı la adamın.
Bak bu ilkinde ama ilkinde çok fazla olmaz. Bu arada biz küçükken bunları yiyip yiyip suratımız felç geçiriyordu. Furkan'la ikimiz yiyorduk böyle <laughs> ola ola böyle.
Kanka senin surattan belli zaten.
Çıkar mısın ya? Sen benim kameramanımsın. Bana böyle şeyler Neyse bırak videoyu falan, biz PES oynamaya devam edelim.
Arkada da pes var ha. 4 gol var oğlum burada.
Gel gel kameraman.
Bunu böyle yiyoruz ya. Böyle sıçtığımızı düşünsene. <laughs> Bıt bıt bıt.
Sen niye böyle bir şey düşünüyorsun? Atıyorum ağza atıyorum.
At.
Bir şey yok.
Ağzını bir üçgen yapsana.
Onu koymazsın be. Bunda çok bir şey yoktur. Sıra sende.
Beyler sakız dediğin cool yenir.
Nasıl ya? Kanka çok cool'un lan. Nasıl yapıyorum bunu? Bana da öğretsene. Hemen o zaman ikişer tane daha atalım mı ağzımıza? Bak bir attı şimdi ikişer.
Atmayalım, niye atıyoruz oğlum, ne gereği var? <laughs> Harbi niye atıyoruz biz ağzımıza sakız?
Harbi la bu videonun konusu çok saçma lan. Niye attık?
Ağzımıza sakız at.
Ağzımıza sakız attık videonun başlığı.
Sağız yeme challenge. İddiayı arttırıyorum. 3 tane atıyoruz. Hadi.
Oğlum ağzımız felç geçirir lan.
Hadi atıyoruz.
Adamsanız 5 tane atak şimdi.
Kanka videoyu bitirmiyoruz.
Kapat videoyu bitirelim.
Video.
Adamsanız 79 tane atın lan.
Allah.
Lan birer birer atıyor bu.
Oğlum aynı anda atacağım böyle. At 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 hemen at. Al at.
Kanka bu kadar bayat bir sakız olamaz.
Harbi çok bayatlamış sakızlar ya.
Oğlum yemin ediyorum her yere böyle sarı sarı nokta görüyorum.
Bunu aldığımız abiye 20 lira para verdik, şu kadar aldık hepsini. Haram etmeyeyim de bayat sonuçta yani, bayat sakız mı satı atıyorum.
Oğlum bana hala tuz tadı geliyor.
Atıyorum.
Sakız 25 kuruş adamın haline baksana. <laughs>
Oğlum sakızın parasını öderken bu kadar ekşimedi lan Yusuf.
Ananı sıkayım.
Kanka çok sert.
Çok fazla değil mi oğlum? Abi çenem ağrıyor, çıkartalım mı?
Yemeği bırak yoksa çenen acıyor.
Bu arada aynen çiğnedikçe çene acımaya başlıyor. Ne yapıyoruz şimdi, git daha kaç? 2 koyuyorum yine.
Oğlum.
Bir iki daha koyuyorum.
Ben 3 yapıyorum.
Ben 3 dedi arttıran.
5.
Ben de sıra sıra. 3 3 3 4 sonra.
3 3 3 3 yapalım ya. Kameramana da verelim ya. Kameraman acıkmıştır.
Ekşi yüzü acıktım gerçekten.
He acıktın, gel gel.
Karnım doydu.
Ben senin karnını doyurayım bir.
Ya ağzından çıkardı.
Niye çıkartmayayım?
Bak.
Çıkartmıyoruz mu? Öyle bir şey yok oğlum.
Mangısın oğlum.
Oğlum ağzındaki sakızı çıkart.
Ya bir de çıkar yine.
Eğlendin. Eğlendin.
Bu acı de herhalde oğlum.
Eğlendin çık bu arada.
Kanka bilmiyordum ha.
Yakın çekim yapalım. Yakın çekim yapalım.
Ondan sonra. Ananı satayım, bu çok kötü.
Oğlum 3 tane fazla lan harbi. Aynı anda diyoruz gel. Aynı anda. 1, 2, 3.
Beni de biri tutsun ya. Beni niye kimse biri tutmuyor?
Oğlum seninki geçmiştir lan, numara yapma.
Yemin.
Üf.
Kameraman sapık ya. Sapık kameraman. Evet arkadaşlar benim videomuz bu kadardı. Bak. <laughs> Bak. Ben buldum. Ben bir şey buldum.
Abartma oğlum, saçmalama ya. Oğlum vallahi ölürüz.
Şuna bakın.
Beyler bir tane sakız vereyim mi? <laughs> Ortaya iddia koyuyorum. Bu sakızın üstüne bir tane bunun paketinin hepsini ağzınıza atarsanız patlayan şeker. Bir tane daha sakız hediye. <laughs> Hemen ver kardeşim. Size bir tane daha sakız
Begüm şerefsiz
Hepsi Burada'nın kazandıran Şubat günlerinde süper indirimlerle evini yenileyecekler de kazanıyor.
Begüm'den yani. Begüm yetişemiyor istemiyor.
Evinin havasını
Yoksa işitir Begüm.
Hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşınıza, ailenize
hediye ediyorum.
Adamım ben.
Bak döküyorum patlayan şekerleri. Patlıyoruz şekerim.
Arkadaşlar Free Fire yüklenmiş midir?
Ben de
Sizce?
BATUHAN niye babanın telefonundan yüklüyorsun sen?
Yüklenmiş arkadaşlar. Anne.
Hayır, adamın telefonu nasıl oynayacaksın ki sen gündüz işe gidiyor.
Sus anne.
He?
Videoyu YouTube'a atacağım anne. YouTube'a.
Hayır babanın nasıl oynayacaksın ki sen o telefonunu sen? Bak çok gidiyor ama kim bilir kaç saattir bakıyorsun değil mi yapıyorsun? He?
Bak kayıtta bak. Bak kayıtta.
Ne yapacağız bilmiyorum BATUHAN senle vallahi benim.
Arıp darıp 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 dur dur dum
Ne desem boş ya. Midem bulandı zaten hiçbir şey yemek istemiyorum. Hiçbir şey görmek de istemiyorum.
agıp agıp bak. İzin ver. İzin ver. İzin ver.
Ondan sonra hiçbir şey
Free Fire, Free Fire, Free Fire, Free Free Fire, Free Fire, Free Free Fire.
istemiyorum. Ya. BATUHAN niye annem bu yeşil sapları buraya attın yere? Torbanın içine niye atmadın yere attın acaba? He? Ben şimdi sanıyorum yani ben. Hiç niye gelmesin? Gerizekalı kız getirdi akşam. Öküz.
Belki kafa, belki kafa.
Niye topsun sen? Aç değilim zaten.
Anne, gel.
Ne var? Nasıl geleceğim oğlum, ben sobayı dolduracağım.
Bak.
Bak BATUHAN, bak buradan sana bir uçarım. Allah'ıma kitabıma yemin ediyorum. Bak. BATUHAN çok olmuş annem, 21 dakika. Ha?
Olsun.
Misafir olarak girsen girilmiyor mu?
Ya ben Instagram'dan girdim bak. Bak.
Şeyden, Facebook'tan giriyor.
Facebook'tan giriyor.
Tuncay olarak devam et. Tuncay oynuyor yani şu anda. Vallahi ben ne yapacağım bu çocukla ya. Bir de video çıkarıyor başıma benim. Benim telefonumu zaten yorumlar yüklememişsin. Ben şimdi deli gibi telefon. Zaten içine etmişsin.
Evet arkadaşlar, Facebook'tan girdim.
Kapat artık 21 dakika. Olmuş vereceğim. 14 olmuş galiba.
22 dakika.
Ha, bekleyecek ama göreceksin o kadar.
Arkadaşlar bir tur atacağım, ondan sonra videoyu kapatacağım. Çekemem, olmaz. İzin vermez babam. Motherfuck. Çıkarım beni. Çıkabiliyormuşum. Oyuna başladım. Yo, what the fuck? 24. Arkadaşlar şu an 23 dakika video çektim. The fuck? The fuck?
Will make him style. Shall feel free, bye. 24 dakika olmuş. Şu çatıya atla. Atladım çatıya. Atladım çatıya. Fuck ana. Ana abicim. Bu ne sende? Ana. Bu ne lan? P90. İlk başta bunları bulacağımı bilmiyordum la. Oğlum korkuyor mu? Lütfen bir şey olmasın. Lütfen. Korkuyorum. Ana. Ana kota adam. Adam gördüm. Abi adam gördüm. Abi adamı gördüm. Ana vuruyor bana. P90. Oğlum öldüreceğim lan seni bak. Gel bak buraya. Gel sana bir sürprizim var. Yemin ediyorum. Selamun aleyküm.
Senin o vurması senin eline vurma. Sen niye vuruyorsun adamın eline?
Selamun aleyküm.
Vurmadın. Bugün konuşurken vurmadın mı?
Gel bakayım sen. Oo. Nani? Gerçekten nasılsa çocuk safani. Anne şarjım on anne. Anne anne anne.
Sayı geçerli.
Şarjım on. Babama.
Haydi kırmızı.
Poyraz. Steven.
Ben takarım boş ver.
Yapış yapış.
Steven. Mükemmel bir pas. Poyraz. 2-1 oldu. Çok iyi paslaşma.
Ama burada.